Nasıl aşağıya atar adam ya? Ne diyorsunuz siz?
Şimdi ne olduğunu biz de tam bilmiyoruz.
Ya Poyraz başkomiserim öyle bir şey yapmaz da. Durum biraz karışık.
Nerede peki şimdi?
İşte biz de onu arıyoruz. Saklanıyor bir yerlerde.
Anne, babama bir şey mi oldu?
Yok canım, ne olacak?
Saklamayın benden.
Yok Sinancığım, baban iyi, merak etme.
Arayacağım o zaman.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Açmıyor. Telefonu kapalı.
Sinancığım telaş edecek bir şey yok.
Söyleyin bak.
Sinan diyorum lütfen.
Eğer bir haber alırsanız mutlaka bizi de haberdar edin. Ki başı daha büyük belaya girmesin.
Tabii ederim.
Karın arıyor.
Tamam bak sakın burada olduğumu söyleme, tamam mı? Telefonlarını dinlemeye almışlardır onu.
Ha, bilmiyoruz biz. Efendim Begüm.
Alo Ayşegül. Acil Poyraz'a ulaşmam lazım. Senin haberin var mı?
Bir haberim yok Begüm.
Sinan çok kötü durumda lütfen. Eve polisler geldi. Güya bir adam öldürmüş.
Yok ya. Şey yapmayın, telaş yapmayın yani. O bulur sizi, merak etmeyin.
Ne olursun görürsen haber ver. Bekliyoruz.
Tamam. Sinan kötüymüş.
Ne? Sinan mı kötü? Ya benim o zaman onun yanına gitmem lazım. Nasıl yaparız? Ayşegül senden bir iyilik daha isteyebilir miyim?
Anneciğim, ne olur üzme kendini. Baban iyi, merak etme. Bak sen üzülünce ben de çok üzülüyorum ama. Hı? Yapma böyle hadi.
Begüm Hanım. Ayşegül Hanım geldi.
Ayşegül abla mı?
Yine niye geldi ya? Geliyorum tamam. Ne oldu? Niye geldin?
İstemiştin ya bir şeyler. Onlara getirdim.
Ne istedin?
Tekerlekli sandalye getirdim işte.
Ben öyle bir şey istemedim.
Ay Begüm ya hatırlasana istemiştin. Pardon bir şey rica edeceğim. Arka koltukta bir şeyler var ağır. Eve kadar yardım eder misiniz?
Hallederiz efendim.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun Ayşegül ya?
Gel gel. Gel.
Poyraz?
Ne haber Begüm? Ben arkadan dolaşacağım. Siz polisleri oyalayın, tamam mı? Evde görüşürüz.
Hadi.
İçeri bıraktık efendim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Baba?
Ne haber oğlum?
Çok korkuttun ya bizi.
Geldim işte. Küçük bir şey oldu da. Yanlış anlaşılma, bir aksilik oldu. Azıcık saklanmam lazım.
Burada kal. Nasılsa bir daha aramazlar.
Sinan doğru söylüyor. Zaten buraya yerleşecektin. Öyle konuşmuştuk.
Ee? Sen zaten şey yapmak lazım, mecbur. Yani mecburen bir iki gün kalmak lazım.
Neyse. Ben gideyim müsaadenizle.
Görüşürüz Ayşegül abla.
Sağ ol Ayşegül ya. Teşekkür ederim. Sağ ol, çok sağ ol. Bir iki gün kalacağız artık, ne yapalım.
Efendim?
Biraz araştırdım, MOBESE görüntüsü yokmuş.
Hadi ya.
Berabersiniz değil mi hala?
Hayır. Daha güvenli bir yere bıraktım kendisini.
Senin canın mı sıkkın?
Yo.
Ha bu arada Despina Hanım hala haber bekliyor senden.
Tamam. Ben de görüşmek istiyordum zaten.
İyi, ayarlıyorum hemen.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Sinan'ın çocukluk fotoğraflarına bakıyoruz.
<laughs> Baba baksana ya, bu fotoğrafta ne biçim çıkmışsın.
Sen bir de kendine bak, kendine. Ağzında diş yok, diş.
Peki konuşmaya başlayınca ilk önce anne mi dedim baba mı?
E tabii ki baba dedin oğlum.
Anne dedim.
Baba dedin oğlum.
Anne dedi.
Baba dedi.
Ya tamam ya, sorduğuma pişman etmeyin. Aa, baksanıza. Eskiden ne kadar mutluymuşuz.
Ne mutlu oluruz oğlum. Yine oluruz. Şişt, bir elma çatalım mı?
Tamam.
Ama çok fena yaparım.
Göreceğiz.
Çok pişman olursun ama.
Hoş geldiniz.
Hanımefendi bizi bekliyordu.
Buyurun lütfen.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne güzel çalıyordunuz.
Öyle kendi kendime çalıyorum işte.
Tanıştırayım.
Bahsettiğiniz Ayşegül Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, memnun oldum.
Buyurun şöyle bahçeye geçelim. Teşekkür ederim. Mete Bey sizden övgüyle bahsetti.
İnanın bana aradığınız isim tam burada karşınızda oturuyor.
Projemle ilgilenmişsiniz. Çok sevindim.
İlgilendim tabii. Yalnız benim size bir şey söylemem gerek. Yeni tanıştığım insanlara öncelikle bunu söylüyorum. Ben Bahri Umman'ın kızıyım. Kendisi yeraltı dünyasından.
Zannettiğiniz gibi değil. Çok başka bir adam. Mafya demeyelim de kabadayı daha hoş bir tabir.
Ben Mete Bey'e çok güvenirim. Onun sözü benim için çok değerlidir. İnsan babasını seçemiyor tabii. Eğer o kefilse benim için bir sorun yok.
Her türlü kefilim. Merak etmeyin.
Sen öyle diyorsan o zaman sorun yok.
Ver pası, ver pası. Evet, işte bu.
Sağ, sağ, sağ ver Sinan.
Anne yapma ama. Sen böyle yapınca ben heyecanlanıyorum.
Tamam, at pasını, at pasını. Adam boşta, at pası.